Arkadaşlar merhaba, Kod kırk iki kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle e, otantikasyon entegrasyonu yapacağız. Yani e, login entegrasyonu. E, ve bu sayede bir sonraki aşamalarda daha güvenli, yani update işlemi, mesela bir update işlemi yapacaksak session e, yapısı sayesinde bu update işlemini güvenli halde yapacağız. Yani sadece kullanıcı kendi update edebileceği şeyleri update edecek. Şimdi hızlıca ben e, oluşturduğum yapıyı e, J, J W T e, token yapısını kullanarak bu arada ben oluşturdum bu altyapıyı. Hızlıca bir demonstrasyonunu yapayım. Şöyle J W T token geldi bana. E, sonra bir tane endpoint'i, e, yani update işlemi olan bir endpoint'i alıyorum. E, J W T token'ı session header'larına yazıyorum. Benim login sırasında elde ettiğim token'ı aldım. Buraya yazdım ve çağırdığım zaman başarılı bir şekilde işlem gerçekleşti. Peki hatalı istek gönderseydim ne olacaktı? Görüyorsunuz, hatalı bir istek geldi. Yani e, bu sayede ne yapmış olduk? J W T tokenlarını kullanarak bir login altyapısı kurmuş olduk. Şimdi gelelim önden bu gösterdiğim altyapının nasıl entegre edildiğine. Şimdi öncelikle bu e, o yani J W T token altyapısı için kurma şu, şu kütüphaneyi kurmanız gerekiyor. JSON Web Token kütüphanesini kurmanız gerekiyor. Ben e, bu paylaşacağım videonun detaylarında paylaş, e, paylaşacağım GitHub linkinde zaten her şey hazır vaziyette. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. İncelerken e, şu detayları unutmayın. JSON Web Token. E, JSON Web Token, e, şimdi hani session dediğimiz şey nedir? Bir istek yaptığımız zaman endpoint'e o isteği yapan kişinin gerçekten bu sisteme login olup olmadığını kontrol etmek. Eğer gerçekten loginse e, o kişi işlem yapabilir e, demek oluyor. Dolayısıyla hani login sırasında bu kişinin e, bilgileri doğruysa e, login olur ve buna bir, bir e, header yani e, token olur, e, başka bir veri veriyoruz karşı tarafa. Bir sonraki isteğinde, yani bir end, e, güvenli bir endpoint'e istek yaptığı zaman o veriyi alıp kontrol ediyoruz. Bu gerçekten e, bizim tarafımızda mı oluşturuldu yoksa kendisi oluşturdu e, yoksa bize mi gönderdi? Mantık bu. E, session mantığında. E, tabii ki J W T session mantığında bu arada. J W T token session mantığında bir token oluşturuyoruz ve bu token'ı güvenli endpoint'e gönderiyoruz. Sonra bu güvenli endpoint'e gönderilen token'ı verify ediyoruz JSON Web Token kütüphanesi yardımıyla. Eğer verify gerçekleşirse tamam, bu token bizim tarafımızdan oldu. Eğer verify gerçekleştirmezse demek ki bu adam saldırı yapıyor.
Ve direkt e, isteği engelliyoruz. <clears throat> Şimdi gelelim. Öncelikle e, bir önceki videoda hatırlarsanız bir news A P I'miz vardı zaten hazır. Bir micro news diye mikroservis yapısına dönüştürmüştük. Micro news'imiz vardı. Şimdi authentication, yani login işlemleri için bir micro auth oluşturacağız. Micro auth'un içinde e, login isteklerini karşılayan bir mikro servisimiz var. Şurası zaten micro news'te anlattığım yapının aynısı. Sadece do login diye bir command ekledim. Burada <clears throat> bu command'ı command'ı yakalayacağız. Ya tabi burada bir detay var. E, queue'muz farklı artık. Code kırk iki auth queue. Yani queue'ları ayırıyoruz her bir mikroservis için. Dolayısıyla buradaki mikroservisin queue'su farklı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman login olmaya çalışıyoruz. Yani login nedir? Username ile password gönderir bir kişi. Bunu kontrol edersiniz. Eğer username ve password sisteminizde eşleşiyorsa, yani e, sistemde do- doğrulayabiliyorsak bunu, yani bir user tablosunda username ve passwordleri karşılaştırarak bunu. Eğer varsa böyle bir user, tamam, böyle bir user vardır. Bu login olabilir. Buna bir token üretebiliriz demek oluyor bu. Eğer bir user yoksa hata dönüyoruz. Şimdi şuradaki datanın nereden geldiğini ben anlatacağım. Yani e, hatırlarsanız command data neydi? Bizim e, e, bu e, R P C e, yani queue üzerine gönderdiğimiz R P C çağrılarını bir kaplıyorduk bir data içinde. İşte command data oluyor. İçinde parçaları var. Command hangi işlem, işlemi yapıyoruz? Bir de data alanı var. Birden fazla şey koyabilirdik buraya. Şimdi command'da data işimizi görüyor. Dolayısıyla bu data Express Framework'ün bizim için hazırladığı data bu. Onu da geleceğiz. Şimdi username ve password. Burada her şey doğruysa, başarılı şekilde geçerse bu kişiye bir token veriyoruz ki bir sonraki isteğinde eğer güvenli bir endpoint'e istek yapacaksa, yani session'lı bir endpoint'e, onu orada kullanıyor. Şimdi J W T'nin token üç parçadan oluşuyor. Yani şunun gibi bir token bu. üç parçadan oluşuyor. Birinci kısım, yani parçalar var, noktayla ayrılıyor. Birinci kısım header kısmı. Header kısmı e, bu e, algoritmanın kendisiyle ilgili bilgi tutuyor. Yani hangi algoritmayla bu token'ı oluşturduk. E, İkinci kısım session bilgilerini sakladığımız kısım. Bu arada bu birinci kısımda ikinci kısım base altmış dört ile encode edilmiş kısım. Yani şuradaki gördüğünüz gibi şunu mesela alıp eğer base altmış dört converter'da çalıştırırsanız gördüğünüz gibi datayı elde edebiliyoruz. Yani datayı okuyabiliyoruz. Yani şunlar aslında base altmış dörtte. Yani bu string'i alan bir kişi şunları okuyabilir.
Ama şu üçüncü kısım J W T, J W T token algoritması ile üretilmiş olan e, kısım. Yani şu ve şuradaki bilgileri topa, topluyor ve tabii ki bunun yanında bir secret key'imiz var. E, bir de bir expiration e, time var. Bu expiration time için bir sonraki videoda anlatacağım. E, ama üç yüz olarak belirliyoruz burada. Şimdi bu kısım refresh etmek için. Yani elimizdeki token'ı refresh etmek için bir sonraki videonun konusu. Bir secret key'imizin olması gerekiyor bu J W T token için. Yani bu secret key bizim tarafta. Yani kimsenin bilmemesi gerekiyor. Bu sayede bu secret key ile bir token yaratacağız. Yani burada gördüğünüz gibi bakın bir sign ediyoruz. Username. Burada bu so, neyi kullanarak bu J, e, key oluşturuyor, token oluşturuyor. Key'imiz bakın secret key burada. Ee, şuradan geliyor. Secret key'imiz burada. Şurada algoritmanın kendisi. Algoritmanın kendisi. Şurada oluşturulmuş data. Yani token'ımız. Sonra token'ı dönüyoruz. Ee, talep isteği yapan kişiye. O da şurada olduğu gibi. Burada zaten e, gelelim bunun endpoint yani controller tarafına. Burada yeni bir endpoint oluşturdum ben. Yani yeni bir controller pardon. Do login yani authentication controller. Onun bir do login e, post kabul ediyor. Do login, do login request body'deki username ve password'ü okuyor. Sonra R P C Q'yu çağırıyor. Hangi e, R P C Q adıyla? Auth olan R P C Q yani authentication mikroservisini e, çağırıyor. Sonra datayı hazırlıyoruz. Command'imiz şu. Datanın içinde yani şu R P C Q üzerinden giden data. Bunun içindeki data diye bir belirlediğimiz kısımda username ve password bölümü. Bakın burada fark şu. Request body Express Framework'ün hazırladığı şu, e, data ve onun içindeki username ve password alıyor. Sonra bunu alıp e, M Q üzerine gönderiyoruz. Yani Express Framework'ten çıkıp artık kendi sistemimize e, dönüştürmüş olduk olayı. Ve karşı tarafa geldiği zaman şurada gerekli datayı okuyacak. Yani şuradan okuyacak data üzerinden ve username ve password'ü kullanaraktan login işlemini gerçekleştirecek. Şurada gördüğümüz gibi bunu çağırdığımız zaman mesela şurada pass iki olsaydı ne olacaktı? Error dört yüz bir. Bu nereden verdi hatayı? Şurada verdi. Yani authentication'da şuradan geçemedi. Yani burada veri tabanını kontrol ettik. Ha, veri tabanı dediğim şey de şurada in memory bir birkaç tane obje kullandım ben. Burada aslında veri tabanına gidip oradan S Q L query çalıştırıp sonucunu alıp ona göre karar verdiğimiz bir yapı olması gerekiyor. Yani burada kolayca hızlıca anlatabilmek amacıyla ben bunu yaptım. Username, password'u kontrol ediyoruz. Eğer bir hata varsa dört yüz bir. Hata yoksa username, password doğruysa Token oluşturuyoruz. Şimdi token'ı oluşturduk. Bunu bir hani session kabul eden bir endpoint'e gönderelim. Nasıl yapalım? Şimdi gelelim controller'da newsfeed controller bir tane endpoint ekliyoruz. Update news. Hani genelde böyle bir update işlemlerinin hani herkesin yapmaması lazım, değil mi? E, haberleri veya da blog bilgilerini okurken herkes okuyabilir, public olabilir ama bir datayı güncellerken, bir şey eklerken onlar update, yani o işlemler session'lı işlemlerdir, güvenlikli işlemlerdir. Dolayısıyla onu buraya e, bizim göndereceğimiz e, token'ı kontrol edeceğiz önce. Eğer token başarılıysa tamam, bu kişinin token'ı bizim tarafından oluşturulmuş demektir. Sonra o token'ın içine sakladığımız, hatırlıyorsanız şurada ikinci bilgi neydi? Payload kısmıydı. Yani şu kısım. O kısmın içindeki bilgiyi zaten kullanarak bize o bilgiyi kullanarak sistemimize gönderiyoruz. Eğer gerekliyse o bilgiyi de ilgili yerleri kullanıyoruz. Eğer gerekli değilse ne işlemi ise buradaki işlem onu yapıyoruz. Şimdi gelelim Update News endpoint'inin nasıl token'ı kullandı. Şimdi token'ı bu arada gönderirken header'da J W T token diye bir alan içinde gönderiyoruz. Ee, burada Express Framework'ün hazırladığı altyapıdan e, token'ımızı okuyoruz. Sonra token'ı okurken bunu valide etmek için yine aynen e, J W T kütüphanesini kullanıyoruz. Burada yine secret key'in burada da olması gerekiyor. Yani mikroservisin içinde ve e, controller yani A P I tarafında da olması gerekiyor. Aynı key ki kontrolümüz başarılı şekilde gerçekleşsin. Şimdi burada J W T token'ı okuduk. Okuduktan sonra key ile key kullanarak verify ediyoruz. Verify ettiğimiz zaman eğer her şey başarılıysa orada base altmış dörtte encode edilmiş kısmı decode ediyor ve session user olarak bize dönüyor. Yani hani biz orada session user'ın session'ın user'ın bilgisini saklıyoruz düşüncesiyle yani o kısmı session user bilgisini genelde saklar ve onu bize dönüyor. Aslında dediğim gibi base altmış dörtte bile okuyabilirdik. Buradaki kritik detay aslında şu. Şu iki datayı biz okuyabiliyoruz base altmış dörte dönüştürüp. Ama J W T token şu kısmı valide ediyor. Yani bu kısım şu bilgilerle oluşturabiliyor muyum bunu? Onu valide ediyor ve eğer bir hata alırsa demek ki burada bir hani bu bizim tarafından oluşturulmamış, bu saldırı niyetli veya da bir hata var. O hatayı yakalıyoruz ve uygun şekilde e, bunu ele alıyoruz. Yani eğer bir token error varsa dört yüz bir dönüyoruz. Eğer başka bir hata varsa hani burada hatalı bir istek deyip e, yönü dön, yanıtı dönüyoruz. Eğer buradan başarıyla geçerse her şey e, bir session user'ımız olacak. Burada başarıyla geçtiği zaman artık endpoint yani mikroservisi çağırabiliriz. Endpoint demişim. Mikroservisi çağırabiliriz. Mikroservis çağırırken e, data kısmını kullanmıyoruz şimdilik. E, session user'ı dediğim gibi e, user bilgisi de kullanmıyoruz ama ben bilerek gönderdim hani örnek olsun diye. Çünkü user'ın I D'si üzerinden bir işlem yapmanız gerekebilir zaman içinde. Şimdi update news mikroservisine, yani mikroserviste bir update news diye bir kısım eklemiştim. Bir handler eklemiştim micro news'e. Update news. Gördüğünüz gibi update news'u yakalıyor. Şimdi buraya geldiği zaman e, önemli detay şu. Burada artık şey e, hani J W T token kontrolünden geçtiğimizi biliyoruz. Dolayısıyla burada ekstra bir daha kontrol yapmamıza gerek yok. Zaten A P I'den geçmişse bu noktada biliyoruz ki e, her şey başarılı şekilde geçti. A P I kontrolünü yaptı, güvenlik kontrolünü. E, sonra buraya geldiği zaman ben bunu işletebilirim. Ha, siz e, çok yani istersen bir daha kontrol edebilirsiniz burada. Daha da güvenli olsun diye yapı. E, bu size kalmış. Ama genelde gerek yok. Çünkü hani oradan geçti. Yani A P I tarafından geçtiyse, şu karşılayıcı tarafından, A P I Gateway tarafından e, buraya geldiği zaman zaten hani e, başarılı şekilde geçtiği için güvenli diyebiliriz. Şimdi burada e, geldiği zaman hani e, şimdi command data, bir de session user eklemiştik şurada hatırlıyorsanız. Şurada command data, bir de session user ekledik. Bunu bilerek ekledik. Yani burada isterseniz kullanabilirsiniz. Session user'ı da yani sadece şu e, güvenli bir endpoint olduğu için, yani hani session gerektiren bir endpoint olduğu için session user bilerek hani biz aktarıyoruz. Sistem kendi kendine aktarmıyor. Eğer biz biliyoruz ki session kullanılacak, bu session kullanılacağını bildiğim için aktarıyoruz. Sonra session'ı eğer kullanırsak kullanırız, kullanmazsak gördüğüm bir şey yapmıyoruz. E, şurada da işlem başarılıysa bir result OK dönmüşüm. Şimdi gelelim e, şu hani endpointleri çağırırken olan şeylere. Şöyle hepsini bir console loglarını bastırayım. Şimdi ne yapıyoruz? E, loginimizi gerçekleştiriyoruz. User password eşleşti. Sonra şuradan bakın, şu isterseniz şurayı bir base altmış dörtleyelim. Echo base altmış dört D dediğimiz zaman gördüğünüz gibi session ile ilgili bilgi var. Yani aslında bu bundan dolayı e, aslında şu bilgilerin içinde çok fazla e, kritik bilgi tutmamak lazım. Yani username, email, I D tutabilirsiniz ama mesela o kişinin adresini, bilgisini burada tutmayın. Çünkü hani e, e-mail'in üzerine genelde isim soyad olur. Bir de adresini bil, yani bu bir şekilde ele geçir, yani S S L üzerinden ele geçirmek çok zor e, bu datayı. Ama hani olur da ele geçirilebilir. Yani mümkün olduğunca güvenli yapmaya çalışın burayı. E, ve e, Dolayısıyla içinde hani adres, yani o kişinin ev adresinin bilgisi burada olmasın. Ev adresi bilgisini veri tabanından çekersiniz. Burada en minimal e, kullanacağınız bilgiler olsun. Şu ikinci hani J W T'nin ikinci kısmında. Şimdi şunu çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi bize e, tabi burada error verdi. Şu, e, şey bitti çünkü token'ın süresi bitti. Ondan dolayı error verdi. Bir önceki tek token aynı kullandım. Gördüğünüz gibi result okey. Yani token bittiği zaman e, dört e, token bittiği zaman da bir hata veriyor. Dolayısıyla onu da kontrol etmek gerekiyor. E, o zaman da hani e, o hataya uygun şekilde refresh etmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. E, şimdi en son kapatırken bu kısmı e, şu detay önemli. Şimdi J secret key bir nasıl desem hani sabit bir key olduğu için bunu sakın, yani benim şahsi önerim, e, bunu sabit bir key yapmayın. Bunu mesela bir key listesinden alın, aylık olarak, günlük olarak, haftalık olarak bu, sürekli değiştirin bunu, e, bu key'i. Zaten e, expiration zaten yardımcı olacak ama şimdi key sabit kaldığı için sürekli e, bu bizim açımızdan sıkıntılı bir durum yaratır. Dolayısıyla bu secret key'i mümkün olduğunca e, farklılaştırın. Yani bir listeden alın, yani atıyorum aylık olarak değiştirin, haftalık olarak değiştirin. Yani güvenli bir protokol belirleyin. Böylece daha güvenli bir yapı kurarsınız. Yani hiçbir şey yapmasanız da zaten güvenli de e, bu key'i arada bir sırada değiştirmek daha da güvenli yapacak altyapıyı ve bu sayede temiz bir altyapı yapacaksınız. E, bir sonraki videoda ben bu refresh token kısmını anlatacağım. Şimdi dediğim gibi burada refresh token'ı şu noktada hata aldığımız zaman nasıl refresh edeceğiz? Bir sonraki videonun konusu. Ee, bu video bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.